Olmadığı anlaşılmıştır. Bir kere de sayın şahitlerimizin ve bizlerin huzurunda sözlü olarak söyleyiniz. Sami Bey'le evlenmek istiyor musunuz?
Fenerbahçe sevdalısı, Fenerbahçe taraftarı Sami kardeşimizin düğünü için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Ümmü Gülsüm ve Sami kardeşimin nikahına şahitlik etmekten büyük bir mutluluk duyduğumu belirtmek istiyorum. Kardeşlerime Cenab-ı Hak'tan bir ömür boyu aynı yastıkta bir ömür sürmelerini temenni ediyorum. Attıkları imza ile artık bir aile oldular. Ailesine bağlı olan vatanına da bağlı olur. Vatanına, milletine, dinine, devletine hayırlı evlatlar yetiştirirler inşallah. Bizim kültürümüzün temelinde Yunus Emre'nin sevgisi, Hazreti Mevlana'nın hoşgörüsü vardır. Ben de ağabeyleri olarak kardeşlerime tavsiyem o ki bir ömür boyu sevgiyi, saygıyı, muhabbeti, anlayışı birbirlerinden eksik etmesinler diyorum. Bizim geleneklerimizde yuvayı, ailenin temelini hanımefendiler kurar. Ben de bu sebepten dolayı aile cüzdanını Ümmü Gülsüm kardeşime takdim ediyor ve düşüncelerini ifade etmesi için mikrofonu da Ticaret Odası Başkanımıza takdim ediyorum.
Sayın Vekilim gerekenleri söyledi. Sami kardeşim benim Ticaret ve Sanayi Odası'nda Genç Girişimciler Kurulu Başkanım. Birlikte çalışıyoruz. Daha önce de tanıdım. Aynı zamanda Aksaray'ımızın renkli simalarından az önce de vekilim de bahsetti. Ben de Sami kardeşimi bu evliliğe üzerine düşen görevi fazlasıyla yapacağına az önce şahitlik ettim. Tekrardan şahitlik ediyorum. Bugüne kadar bizler hiçbir şekilde mahcup etmedim. İnşallah bundan sonraki hayatında da sağlıklı, mutlu, huzurlu yılları birlikte geçirmeniz dileğiyle diyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun tekrardan. Saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Haberin detayı anadoluekspres.com.tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.